TV8 muhabiri Yavuz Oymak dün eline aldı mikrofonu, sokağa çıktı. Sokağın kıyamet hazırlığını bakın nasıl görüntüledi.
Dans etmek, eğlenmek.
Dans.
Evet.
Kıyametten önce son dans mı?
Evet, aynen öyle.
Ben eşim hamile, çocuğumu görmek isterim.
Bizim kıyametimiz zaten kopmuş ya.
Ne zaman kopmuş?
Kıyametin kopacağı kesin miymiş?
Kesin değil tabii ki. Ama ya koparsa?
Diskoya gidelim, şeyler yaparız.
Diskoya mı?
Aynen.
Kıyamet kopacak, diskoya gidelim.
En güzeli, biz de koparız orada. <laughs> Daha güzel.
Yani Ocak'ta evleneceğim, en çok onu isterim tabii.
Ocak'ta nereye evleniyorsun? 21 Aralık'ta kıyamet var.
Tamam işte yani en çok onu isterim yani. Ondan önce olmaz tabii ama.
Dünya 21 Aralık'a kilitlendi. Malum Maya takvimine göre kıyamet kopacak.
Şimdi şunu söylemek lazım. İnanırsınız veya inanmazsınız ancak rivayet odur ki 21 Aralık'ta kıyamet kopacak. Kopacak mı kopmayacak mı onu 21 Aralık'ta göreceğiz. Ancak öncesinde sokağa çıktık ve nabız tutuyoruz. Kıyamet kopacak mı?
Yok be arkadaşım ya. Öyle bir şey yok.
Hazırlığın var mı öbür tarafa?
Var tabii de namaz kılıyoruz.
Okulumun bitmesini isterdim o 3 gün içinde.
Mezun olsan ne olacak? Kıyamet kopacak.
Ya olsun, hızlı hızlı yaşamak isterdim.
Kimi rivayet deyip geçiyor, kimi hissettirmeden kendince önlem alıyor.
Son günlerim olsaydı vallahi babamla birlikte tatile çıkardım.
Tatile?
Aynen.
Kıyamete 3 gün kalmış tatil diyorsun.
Tabii abi.
Nereye giderdin?
Nereye giderdik?
Bak Şirince sağlam kalacak diyor.
<laughs> 21 Aralık'ta kimse havada olmak istemiyor. Ayağını yerden kesmeyi göze alamayanlar uçak bileti fiyatlarının düşmesine neden oldu. Promosyon biletleri bile elde kaldı. Fiyatlar yarı yarıya indi.
Bunlar nereden biliyor? Neymiş, ne takvimiymiş?
Maya.
Maya mı? Neymiş Maya?
Maya neymiş?
Hristiyanlara ait bir geçmiş bir tarih.
Kıyametten etkilenen sadece uçak şirketleri değil, borçlarını 21 Aralık sonrasına öteleyenler de var.
Borçsuz insan yok ki. Var, yok.
Ödeyecek misin peki?
22 Aralık'tan sonra hepsini ödeyeceğim, söz.
Borç yiğitin kamçısıdır, ödememiz lazım, ödeyeceğim borcumu.
O zaman hepsini 21 Aralık'tan önce ödeyin.
Ödemeye çalışıyorum zaten ya.
Ödediniz mi?
Ödemeye başladım, yavaş yavaş ödüyorum.
Yaşayacağım sondaki parayla mı geçireceğim? Ne yapacağım parayı? Öleceğim zaten.
Kıyamet kopmadan piyasayı sarstı. Sarsıntı dünya sağ salim 22 Aralık'a çıkana kadar sürecek gibi.
Kıyamet kopacak, sen almışsın bisiklete gidiyorsun.
Kıyamet kopsun, ne olacak? Koparsa kopar. Bizim kıyametimiz zaten kopmuş ya.
Ne zaman kopmuş?